Masonluğun siyasi bir kimliği yoktur. Bu durum masonluğun tanımından kaynaklanır. Anlam arayışı ve siyaset farklı işlerdir. Masonlar birey olarak siyaset yapabilirler elbette. Mesele siyasetin masonluk zemininde yapılmaması ve masonluktaki birlikteliğin siyasi bir referansının olmamasıdır. Zaten bunun için loca çalışmaları sırasında siyaset tartışılmaz. Tabii bunu duyunca hani Fransız İhtilali, hani Amerika'nın bağımsızlığı, hani İttihat ve Terakki diye düşünüyor olabilirsiniz. Şuna dikkat çekmek isterim. Masonluk bir anlam arama geleneği ama masonlar bu arayışı Nepal'de bir dağın tepesindeki manastırda inzivada gerçekleştirmiyorlar. Neticede mason deyince belirli bir değerler sistemini benimsemiş, hayata karışan, müdahil olan aydınlardan bahsediyoruz. Ne var ki bu durum masonluğu ideolojik ya da siyasi bir kurum kılmıyor. Masonluk, masonlar için dünyevi tasaların dışında bir maneviyat zemini teşkil ediyor.